Tarih, insanoğlunun yaşamı boyunca süregeldiği olayları kapsar. Ve bu yolda bazı insanlar tarih sahnesine altın harflerle yazılır. Ve biz de bu insanları daha iyi anlayabilmek, şanlı tarihimizi yaşatabilmek adına Türk Tarih Müzesi'ne geldik.
Türk Tarih Müzesi, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk köy yerleşimi olarak hayata geçirdiği Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yer alıyor. Tarihimizde övgüyle bahsedeceğimiz birçok savaşın ve galibiyetin öncelikle Türk tarihi açısından önemli olan olayların canlandırmaları bu müzede yer alıyor. Bir Yeniçeri askeri nasıl giyinir, nasıl kuşanır bu müzede görebiliyorsunuz. Tarihin seyrini değiştiren kahramanların, Fatih Sultan Mehmet Hanların tasvirleri de burada yer alıyor. Tarihte yay kullanarak ok atan kimselere kemankeş ismi verilirdi. İşte bu da kemankeşlerden bir tanesi. Size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacaktır. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin komutanı Sultan Alparslan.
Tarihin önemli olaylarının canlandırıldığı bu alanda Kağnı üzerinde bir bebek ve yanında atasını görüyoruz. Ve yine Türk'ün en büyük ve en önemli destanlarından bir tanesi olan Ergenekon Destanı'nın burada anlatıldığını görüyoruz. Türk Tarih Müzesi'nde bulunan tabloları izlerken adeta kendinizi o dönemde hissediyorsunuz. Dünya üzerinde Türk dillerinin hangi bölgelerde kullanıldığını gösteren Türk Dil Haritası da müzede yer alıyor. Müzede her biri ayrı bir incelikle işlenmiş el emeği eserleri görmek de mümkün. Birbirinden kıymetli tesbih koleksiyonu da bu müzede yer alanlar arasında. Müze kapalı ve açık alan olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Gezmek ise ücretsiz. Müzeyi birçok bölgeden ziyaret eden çocuklarımızın övgü dolu sözlerine bu panoda rastlıyoruz. Gelin şimdi hep birlikte müzemizin dış alanına doğru çıkalım.
Meşhur fıkralarıyla Türk tarihinde yer edinmiş, eşeğe ters binip dünyanın ortasını belirleyen Nasreddin Hoca da burada yer alıyor. Yakın tarihimizin ozanlarından Aşık Veysel, Barış Manço ve Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş da unutulmamış.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, İstanbul'un Fethi, Türk Yazıtları, Ergenekon Destanı ve tabii ki tasavvuf önderlerinin heykellerini de görmek mümkün. Müzeye gelip de tarihin bir parçası olan Otağ diye nitelendirilen Türk tarihinde önemli bir yeri olan kıl çadırları görmek de ayrı bir güzellik.
Türk Tarih Müzesi'nden şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Başka bir konu ile ve başka bir konuk ile görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.